Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı Ümit Yaman. Ümit Yaman Kral Define Çubukları gördüğünüz gibi solüsyonlu arkadaşlar. Solüsyonlu. Evet, bu bölümde arkadaşlar çakmak gazını, çubuğu kullanırken çakmak gazından faydalanacağız. Çünkü tünel, oda, mezar ve her türlü gömülü olan heykel, mermer, lahit, altın, gümüş, nikel paralarda, bakır paralarda bu çakmak gazı işe yarayacak arkadaşlar. Bir adet çakmağın metalini sökeceğiz. Şu metalleri atacağız. Bunları atacağız. Çünkü bu metal bizim işimizi görmez. Okey. Evet, bunları attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu bakın burada gümüş sikke var. Gümüş parçası da olur. Ama para şeklinde keserseniz, iki üç tane de koyarsanız para şeklinde daha güzel olur arkadaşlar. Gümüş sikkeler para şeklinde olursa daha güzel olur. Altın da, has altın da böyle koyabilirsiniz. Ya has altın olacak ya gümüş, e, has gümüş olacak ama para şeklinde koyun. Böyle yuvarlak olsun ve gümüş olmasına dikkat edin. Evet arkadaşlar, atıyoruz ve sonra gaz, içi dolu gaz. Gaz dolu içi. Ve sonra sıkıştırıyoruz. Okey. Sonra arkadaşlar define çubuğumuzu bu şekilde kullanıyoruz. Evet, bu şekilde. Ondan sonra bu şekilde arama yapıyoruz arkadaşlar. Böylelikle gazlara çubuk daha iyi gider. Çubuğu bu şekilde tutuyorsunuz. Evet.
Bu define çubuğundan almak istiyorsanız suya ve minerale gitmez. Su bulmak istiyorsanız ağzınıza bir yudum su alıp tutacaksınız. O şekilde çubuğu tuttuğunuz zaman direkt defineye gider. Bunsuz da bu olmadan, para olmadan da çubuk bulur. Ama bu daha iyi işe yarar. Arada bir denemenizi istiyorum. Hoşça kalın.